Vallahi camı da yukarı kaldırdık mı bir hava sıcak oluyor ha. Yani kaskın içi zaten çok sıcak oluyor da. Aralardan derelerden. Minik minik kimseye zararı yok. Burada ne oluyor? Ağaç mı kesiyorlar? Buduyorlar, evet. Aa, ne güzel olmuş. Vallahi beğendim. Aferin lan belediye. Güzel güzel budamışlar. Bak sonra diyorlar ki iş makineleri işte vıdı vıdı vıdı, bak bak bunun da burada dolaşmaya hakkı yok. Bunlar özel izinle normal şartlarda trafiğe çıkabiliyor olması lazım. O özel izinlerde de önünde ya da arkasında uyarı araçları falan, takip araçları oluyor genellikle. Bunların hepsi izinsiz. Aman diyor ne olacak, şuradan şuraya gideceğim. Ama işte öyle değil yani, konu öyle değil. Bentley'e bak. Ne oldu lan? Yapma Bentley. Gaza getirme bak, önümüzde viraj var. Yapma öyle şeyler Bentley'cim. Şimdi bakın size bu BMW ile alakalı şeylerden bahsetmek istiyorum. 1250 GS sırasındaydım. <clears throat> Ve yaklaşık bu sırayı 1300'e çevirmemle beraber bir sene yakın motor teslim alabilmek için sırada bekledim. Sonra geçtiğimiz Kasım, daha doğrusu lansmandan bir gün sonra 1300'ü çok beğendim ve sıramı 1300'e çevirmek istediğimi söyledim. Ve bununla beraber de ilk yapacakları teslimattaki motoru ben alacağım diye söz aldım. Yani böyle bir talebim oldu. Sağ olsun Antalya Kosifler de beni kırmadı. Gerçekten ilk teslimatlarını, ilk 1300 GS teslimatlarını bana yaptılar. Hatta bu benim altımdaki görmüş olduğunuz motor Kosifler Antalya'nın showroom motoruydu. O yüzden bir iki böyle güzelliği de oldu. Mesela stok Akrapovic geldi. İşte sis farları geldi. Bu motorla beraber. Her neyse. Sonra biz motoru aldık. Kasım sonu gibi teslim aldım. Ben Kasım sonundan bu zamana kadar hala aksesuar bekliyorum. Hala aksesuar bekliyorum.
Kaç ay geçmiş üstünden. Bu arada tabii bizim bu işte birazcık kobay durumda olduğumuz için minik BMW denekleriyiz aslında. Yeni çıkmış bir GS'le. Neyse ki çok aman aman bir kronik sorun yaşamadık. Marş rölesi vardı. Kronik problemlerin arasında motor çalışmayabiliyordu yani. Bir 4 ay falan sürdü onun da değişmesi. Yaklaşık olarak aynen 4 ay sürdü. Yani içinde mesela koruma demiri alacağım, yok. Çanta alacağım, yok. Bu arada çantalar hala yok. Hala yok. Çünkü çantalarda da kronik problemler var. İnsanların top case'leri uçmuş. İşte merkezi kilit kafasına göre açıyor, kapatıyor. Ne bileyim, çantaların açılıp kapanabiliyor. Millet ne yapacağını şaşırmış durumda. Böyle Facebook grupları falan yıkılıyor işte, ne yapacağız, ne edeceğiz, benim top case'im uçtu, senin uçtu mu, benim de kilitlenmiyor falan, öyle şeyler var. Benim şikayet var.com'da yani böyle bir sayısızca şikayetim var ve biliyor musunuz, bir kişi bile BMW'den dönüp biz buradayız, size destek olmak istiyoruz ama işte şöyle bir sürecimiz var demedi. Hiç kimse, sürekli kayıt açıyorum. Diyorlar ki size yarın dönüş yapacağız ve hiç kimse dönmüyor. Telefonum bir kere bile çalmadı. Belki 20'den fazla şikayetim var. Yani şikayetvar.com'da BMW Motorrad diye aratırsanız büyük ihtimalle, bir de yorum olarak da altına güncelliyorum ha. Yani tarih şu, hala kimse aramadı. Tarih bu, hala kimse aramadı diye. Her neyse en son dedim ki artık ben dedim yani sikerler dedim ya, satıyorum ben bu motoru dedim. Neyse sonra vazgeçtim. Ya motor da şaka maka yani bir 1300'le alakalı, 1300'ün özelinde ayrıca da bir konuşuruz ama yani çok güzel olmuş be kardeşim. Yani şimdi bunun yerine neyi koyacaksın? İnan çok bilemiyorum yani. Hele ki benim gibi böyle BMW ekosisteminde yetişmiş bir sürücü olarak çok zor yani. Her neyse dedim ki ben kardeşim ne bulabiliyorum Türkiye'de? Neler bulabiliyorum? Yemişim dedim yan çantalarını. Yani dandik plastik ya, gerçekten dandik plastik ya. Yurt dışı forumlarında falan yani BMW'nin 100 ila işte 100 küsür bin TL'ye sattığı üçlü çanta seti için cheap plastik yorumları var. Her yerde ama her yerde. Yani o çantaları böyle daha hani kullanmadan kıranlar, takıp çıkartırken kırılanlar. Hele ki zaten bu Aksesuarları ben kendim taktım açıkçası. Oradaki bu işte Vario çanta tutucularını bir görseniz bildiğiniz içi boş plastik. Yani ben bunun da fotoğrafı olması lazım. Bildiğin ya kocaman o koca koca çantaları taşıyacak şeyler içi boş dandik plastik. Gerçekten öyleymiş. İşte CV Motek sağ olsun. Onlardan epey destek aldım Kadıköy mağazasından. Denk gelirlerse videoya teşekkürlerimi sunuyorum. Koruma demirlerim, silindir kapağı korumaları, efendime söyleyeyim işte yan çantalarım hepsi CV Motek oldu. İşte arka çantamı işte Givi'nin taşıma demiri ve çantasını aldım. Full soft çantalar tercih ettim falan. Neyse şu anda velhasıl kelam çok mutluyum motorun geldiği bu son durumda. Yani sonuçta bu macera motosikleti olarak Türkçe'ye çevirirsek herhalde doğru olacak. Yani bunlar işte büyük enduro diyenler de var ama bu adventure kategorisi daha doğru bir kategori oluyor. Ya tabii şimdi bunlar böyle çantalı falan makineler. Yani oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun, öteverilerin oluyor. Yani muhakkak çanta ihtiyacı oluyor. Neyse onları da çözdük çok şükür. BMW aksesuarı büyük bir dert. Yani BMW bu konuda çok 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 büyük çuvallamış durumda. Yani bu yeni, özellikle yeni şeylerde, motosikletlerde, geçen gün BMW kortejine katıldım. Orada da herkesin konuştuğu şey işte koruma demiri. Ya abi koruma demiri lan oğlum, lan boru lan boru ya. Ya git bir yerden büktür, anladın mı? Yani yaz üstüne BMW'yi ver ya piyasaya. Abi nedir koruma demiri Allah aşkına? Yani yıl olmuş 2024 lan, kaçıncı yüzyıldayız? Boru temin edemiyoruz ya. Boru temin edemiyoruz yani. Çok çok acayip, gerçekten çok acayip. Evet, bugünün de konusu bildiğin BMW'nin aksesuar sıkıntıları oldu. Birkaç tane şey planlıyorum kafamda. Öncelikle bir tanesi işte motosikletin kozmetik olarak bakımından bahsetmek istiyorum. Yani profesyonel iş grubumuz arasında bizim araç bakımları var. Hani kozmetik olarak bakımı ne demek? İşte motosikletin işte nasıl yıkanması gerektiği, işte wax ve benzeri işte kimyasallar kullanılmalı mı? İşte ne bileyim seramik koruma hakkında konuşabiliriz. Motosikletlerde nedir, ne işe yarar gibisinden. İşte bu yıkamalardaki kostik durumları falan. Bir onlardan bahsetmek istiyorum açıkçası.
Sonraki konularda yine ufak tefek çıtır böyle birkaç video yapmak istiyorum. Özellikle bu intercom muhabbetleriyle alakalı, onlarla alakalı birazcık geçmişim olabilir. Özellikle çok fazla 1300 kullanıcısı oluşmaya başlıyor. Bir WhatsApp grubu kurduk. Eğer ki isterseniz, katılmak isterseniz bu WhatsApp grubunda 1300 sahiplerinin olduğu bir yardımlaşma grubu gibi. BMW yardım etmediği için biz birbirimize yardım ediyoruz. Yorumlarda belirtirseniz oradan iletişime geçeriz. Sizleri de ekleriz. Neler yaptım, neler taktım, neler ettim. Bir ufak böyle bir çıtır video yine aksesuar turu da yaparız. Tekrardan iyi haftalarınız olsun. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşürüz.